Büyücü niye gece üçte buradayız ya? Gece üçte mezarlığa mı gelinir?
Aha, bu saatte yapılır.
Aa, baba ben çok korkuyorum. Korkma oğlum korkma, merak etme. Ben, ben varım. Tarık abin var. <laughs> Ben de korkuyorum, korkuyorum. Tamam ben varım, Tarık abin yok.
Sessiz olun, odaklanıyorum. Şimdi büyü yapıyorum. Abrakadabra, hokus pokus.
Hadi bakalım arkadaşlar, umarım çalışır.
Hokus pokus, Abbas canlansın.
Ee, hani canlanmadı. Bizi mi dolandırdın cadı yoksa? Hani canlanacaktı?
Aa, ne oluyor bana?
Aa, canlandı.
He, ne oldu bana? Ben neredeyim?
Aman Allah'ım, bayılıyorum.
Olamaz, örümcek kız bayıldı.
Ee, şey ben de bayılabilir miyim?
Hayır Tarık, izin vermiyorum, bayılamazsın. Şuna bak, izin vermediğim halde bayıldı arkadaşlar. Kuralları ihlal etti. Baba! Aferin oğlum, bir tek sen bayılmadın. He oğlum, bir de sen bayıl. Hepiniz bayıldınız.
Ha, ne oluyor oğlum? Bayılanlar ailesi mi bu? <laughs>
Harbiden bayılanlar ailesi, doğru söylüyorsun cadı. Hoş geldin Abbas.
He, hoş bulduk, ne oluyor be?